Kafanın içini bir saniyeliğine boşalt. Ve şunu düşün. Eğer Britanya İmparatorluğu gerçekten adil ticaretle ve çok çalışarak kurulmadıysa, eğer dünyanın en güçlü imparatorluklarından biri aslında resmi korsanlıkla, yani devlet damgalı hırsızlıkla büyüdüyse. Bugün anlatacağım hikaye tam olarak bu. Tarih kitaplarında kahraman denizci, cesur kaşif diye süslenen adamların gerçekte devlet adına çalışan soyguncular olduğunu göreceksin. Ve işin en rahatsız edici tarafı şu. O zaman kullanılan mantığın bugün finans sisteminde ve küresel düzende hala kullanıldığını fark edeceksin. Videoya başlamadan önce ufak bir rica. Tarihle paranın iç içe geçtiği bu tür karanlık hikayeleri seviyorsan kanala abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda bu düzene dair ne düşündüğünü mutlaka yaz. Çünkü bu konular ne kadar çok konuşulursa o kadar az insan bu tuzaklara düşer. Şimdi hikayeyi geriye saralım. on altıncı yüzyılın sonlarına, on yedinci yüzyılın başlarına gidiyoruz. Hedefimizde İspanya ve Portekiz var. Amerika kıtasını parça parça ele geçirmişler. Okyanusu geçen kalyonları gümüş ve altınla ağzına kadar dolu biçimde Avrupa'ya dönüyor. Bugünkü Bolivya'daki Potosi madenlerinden dağ gibi gümüş, Meksika'dan altın, Karayipler'den şeker, baharat, köle ticareti, İspanyol Krallığı adeta hazine musluğuna bağlanmış durumda. Bu hazineyle saraylar inşa ediyor, savaşlar finanse ediyor, Avrupa siyasetine hükmediyor. Peki İngiltere? O dönemde kağıt üzerinde var ama güç dengelerinde alt ligde. Zayıf donanma, sınırlı ticaret, dar bir vergi tabanı. Kraliçe Elizabeth'in elinde ne dev bir sömürge ağı var, ne de İspanya ile açık savaşmaya yetecek para. Sarayda çok iyi bilinen bir gerçek var. Bu oyunu kurallarına göre oynarsak kazanamayız. O zaman şöyle düşünüyorlar. Madem İspanya bizden güçlü, o zaman İspanya'yı soyarız. Bunun için çok zekice ama bir o kadar da kirli bir çözüm buluyorlar. Kraliçe bazı kaptanlara imzalı bir mektup veriyor. Adı süslü. Marka mektubu. Yani resmi izin belgesi. Bu kağıt parçası şunu söylüyor. Düşman gemilerini vurursan, yükünü alırsan, bana getirirsen sorun yok. Hatta kârın belli bir kısmı bizden sana, bir kısmı senden bize. Kağıt üstünde bunlara korsan değil, özel yetkili denizci anlamına gelen daha şık bir unvan veriliyor. Ama gerçekte yaptıkları şey ne? Tam olarak korsanlık. Sadece bu kez geminin tepesinde kafatası yerine kraliçenin bayrağı dalgalanıyor. Yani suç devlet mührüyle aklanıyor. Bu dönemin en ünlü ismi Francis Drake. Okullarda genelde dünyayı dolaşan büyük denizci diye anlatılır. Ama turistik broşürü bir kenara bırakırsan adamın dünyanın etrafında attığı o büyük turun aslında planlı bir soygun turu olduğunu görüyorsun. bin beş yüz yetmiş yedide gizlilik içinde yola çıkıyor. Resmi hikaye, yeni ticaret yolları aramak. Gerçek görev gayet net. İspanyol hazinesini avlamak. Yıllar süren bu seferin zirvesi bin beş yüz yetmiş dokuzda Peru açıklarında yaşanıyor.
Drake, İspanyolların Cacafuego lakabı hazine gemisini yakalıyor. Gemi tam anlamıyla servet yüklü. Tonlarca gümüş külçe, sandık sandık gümüş sikke, altın, mücevherler, değerli kumaşlar. O kadar çok ganimet ele geçiriliyor ki gemiler bu yükü taşımak için günlerce boşaltma yapıyor. Bugünün parasıyla düşünüldüğünde orta büyüklükte bir ülkenin yıllık bütçesine kafa tutacak kadar büyük bir vurgun bu. Sonuçta Drake, İngiltere'ye sadece tek bir gemiyle geri dönüyor. Ama getirdiği hazine öyle büyüktü ki, seferin yatırımcılarına yaklaşık yüzde kırk yedi değil, tam kırk yedi kat kazanç sağladı. Yani parasını bu sefere koyan biri bir altın verip kırk yedi altınla dönmüş gibi düşün. Kraliçe Elizabeth gizlice bu sefere para koymuştu. Payına düşen miktar, ülkedeki devlet borcunu kapatacak düzeydeydi. Düşünsene, bir korsan seferi bir ülkenin borç defterini siliyor. Üstelik Elizabeth Drake'in gemisine bizzat çıkıp onu orada şövalye ilan ediyor. Yani hırsızlık, resmi törenle şeref madalyasına dönüştürülüyor. Suç, protokolle aklanıyor. Drake'in hikayesi bununla da bitmiyor. bin beş yüz seksen beşten sonra Karayiplere yöneliyor. Sadece gemileri değil, doğrudan şehirleri hedef alıyor. Santo Domingo'yu vuruyor, İspanya'nın Karayip başkentini yağmalıyor. Cartagena'yı yakıyor, dünyanın o dönem en zengin limanlarından birini talan ediyor. Florida'daki Saint Augustine yerleşimini ateşe verip haritadan siliyor. Bunlar artık sıradan deniz soygunu değil, topyekün şehir baskınları. İspanyollar buna terör diyor. İngilizler zeki strateji diyerek alkış tutuyor. Sonra sahneye bir başka isim çıkıyor. Henry Morgan. Morgan klasik film korsanı gibi sarhoş bir maceracıdan çok imparatorluk için çalışan bir iş insanı gibiydi. Yatırım alan, plan yapan, adam çalışan, risk hesaplayan biri. bin altı yüz yetmiş birde Panama'ya yaptığı baskın tarihin en büyük yağmalarından biri. Yüzlerce kilometrelik ormanı ve bataklığı aşarak askerlerini Panama şehrine yürütüyor, savunmayı dağıtıyor ve kenti ateşe veriyor. Gümüş, altın, değerli eşyalar, köleleştirilen insanlar. Servet sandıklarla değil, arabalarla taşınacak kadar büyük.
İngiliz korsanlığını diğerlerinden ayıran şey tam da buydu. Rastgele, tek tek gemicilerin korsanlığı değildi bu. Sistemli, planlı, finansmanlı bir modeldi. Bir sefer yapılmadan önce zengin tüccarlar, soylular, hatta bizzat kraliçe parayı koyuyor, gemiler donatılıyor, mürettebat ganimetten pay vaadiyle toplanıyordu. Geri dönüldüğünde elde edilen hazine, tıpkı şirket kârı gibi paylaştırılıyordu. En başta taç payını alıyor, sonra yatırımcılara düşen kısım veriliyor, kalan, kaptan ve tayfaya bölünüyordu. Yani aslında ilk dönem risk sermayesi modellerinden biri ama silahı, kılıç ve top. Bugün startup yatırım turu diyebileceğin şeyin o zamanki versiyonu. Sadece konusu soygun.
Bu ganimetler, etkisi sadece birkaç zengini daha zengin etmekle sınırlı kalmadı. İspanya'nın kibri ve yenilmezlik imajı ağır darbeler aldı. Hazine filoları artık okyanusta güvende değildi. Koloniler sürekli baskın korkusuyla yaşıyordu. Liman şehirleri kalın surlar inşa etmek zorunda kaldı. Ticaret sigortaları patladı, savaş harcamaları arttı. Diğer tarafta İngiltere'ye akan altın ve gümüşse donanmanın güçlenmesine, yeni limanların, tersanelerin, ticaret ağlarının kurulmasına zemin hazırladı. Londra yavaş yavaş bir finans merkezi haline gelirken, sigorta şirketleri ve bankalar da bu riskli seferlerden beslenmeye başladı. Zayıf bir ada krallığı, birkaç on yıl içinde küresel bir oyuncuya dönüşmeye başladı. Yani korsanlar sadece ceplerini değil, imparatorluğun temel taşlarını da doldurdu. Zamanla açık açık korsanlık yapmak diplomatik olarak pahalı hale gelince, aynı mantık daha şık kılıklara büründü. Bu kez sahnede Doğu Hindistan şirketi gibi büyük imtiyazlı yapılar vardı. Devletten aldıkları ayrıcalıklarla vergi toplama, ordu besleme, savaş açma, toprak yönetme hakkına sahiptiler. Bir şirket düşün. Kendi bayrağı var, kendi askerini besliyor, istediği limana ambargo koyabiliyor. Yani korsan gemileri, yerini ticaret gemileri ve şirket bayrakları taşıyan savaş filolarına bıraktı. Fark neydi? Artık ganimete vergi, yağmaya ticaret tekeli deniyordu. Mantık aynıydı. Zenginliği uzak topraklardan em, merkeze taşı, buna da medeniyet götürmekte. Şirketler büyüdükçe bu model iyice kurumsallaştı. Artık yağmalanan bir hazine gemisi değil, yıllarca süren bir vergi sistemi vardı. Bir ada ele geçiriliyor, sonra ticaret anlaşması denilen kağıtlarla bütün gelir kaynakları ipotek altına alınıyordu. Yerel halktan alınan vergiler, tekeli verilen mallar, zorla dayatılan fiyatlar. Korsanlık artık tek seferlik baskın değil, uzun vadeli iş planına dönüşmüştü. Şimdi diyeceksin ki, iyi de bunlar yüzyıllar öncesi, bugünle ne ilgisi var? Aslında fazlasıyla var. Çünkü imparatorluk kurma refleksi değişmedi. Sadece araçlar yenilendi. Eskiden kraliçe, İspanya'yı açıkça karşısına almamak için korsanları kullanıyordu. Bugün devletler, resmi orduyu yıpratmamak için özel güvenlik şirketlerini ve taşeron güçleri kullanıyor. O zaman biz yapmadık, kaptan yaptı deniyordu, bugün devlet değil, şirket sorumlu deniyor. Kağıt üzerindeki sorumlu değişiyor, emri veren akıl aynı kalıyor. Eskiden servet hazine gemilerinden taşınıyordu, bugün vergi cennetleri, paravan şirketler, karmaşık finans ürünleri üzerinden akıtılıyor. Bir zamanlar Karayipler korsan yuvasıydı, şimdi ekranlarda gördüğün ada ülkeleri offshore merkez diye anılıyor. Adresler değişiyor, işlev değişmiyor. Büyük parayı gözlerden uzak bir yere park etmek. on altıncı yüzyılda elinde kraliçe imzası mektup taşıyan korsan kaptan vardı, bugün elinde hukuk danışmanlarıyla hazırlanmış sözleşmeler taşıyan çok uluslu şirket var. O zaman düşman gemilerini batır deniyordu, bugün rakip ekonomiye yaptırım uygula, paraya erişimini kes, finans sisteminden dışla deniyor.
Bir dönemde şehir yakmak silahtı, bugün para transferini durdurmak, kredi musluğunu kısmak, bir ülkeyi küresel bankacılık ağından kesmek aynı işi görüyor. Araçlar değişti, sistem aynı kaldı. Zayıftan güçlüye servet transferi. İşin seni ilgilendiren kısmı da burada başlıyor. Eğer tarihin en çok övülen imparatorluklarından biri temeline bu kadar acemi bir hırsızlık sızdırabiliyorsa, bugün yaşadığın düzende her şeyin adil ve şeffaf olduğunu gerçekten düşünebiliyor musun? O dönemde kraliçe borçlarını ödemek için korsan hazinesine sarılıyordu. Bugün devletler bütçe açıklarını kapatmak için enflasyonla, yeni vergilerle, görünmeyen kesintilerle senin cebine uzanıyor. Banka hesabındaki rakam silinmiyor olabilir ama alım gücü yavaş yavaş kemiriliyor. İsimler değişiyor, yöntem değişmiyor. Buradan çıkan ders şu: gerçek zenginlik, devletin ya da şirketlerin sana güvende diye gösterdiği rakamlardan ibaret değil. Banka ekranındaki sayılar bir kararnameyle dondurulabiliyor. Para bir gecede değer kaybedebiliyor. Dün altınını getir, karşılığında kağıt verelim diyorlardı. Sonra bir gün o kağıdın altınla bağı koparıldı. Dün korsanlık yasallaştırıldı, sonra altın bulundurmak bazı ülkelerde bir dönem suç ilan edildi. Bugünse sessizce enflasyonla birikimlerin içi boşaltılıyor. Kurallar, güçlü olanın işine geldiğinde yeniden yazılıyor. O yüzden asıl mesele, sistemin sana ne verdiği değil, senin sistemin dışında da ayakta kalmanı sağlayacak neye sahip olduğun. Bilgi, beceri, gerçekten elinde tutabildiğin varlıklar. Kendi ayaklarının üzerinde durmanı sağlayan şeyler. Bunlar kuralların sürekli değiştiği bir dünyada kaybolmayan şeyler. Çünkü bir tüzükle yasaklanamaz, bir tuşa basıp sıfırlanamazlar. Devletler paraya ihtiyaç duyduğunda her zaman bir tür korsan buldu. Bir zamanlar bu korsanlar gemi kullanıyordu. Bugün bazen banka yönetiyor, bazen de dev fonların ve şirketlerin başında oturuyor. Dün, İspanyol hazinesini kurtardık diyen kahraman hikayeleri vardı. Bugün, sistemi istikrara kavuşturduk diyen basın toplantıları var. Cümleler değişiyor, sistem değişmiyor. Tarih boyunca insanlar aynı soruyu sordu. Bu düzen kimin için işliyor? Bu sorunun peşine düşmek istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Çünkü tarih, para ve güç ilişkisini anlamayanların bedeli en ağır ödeyenler olduğunu defalarca gösterdi. Biz burada o hatayı tekrarlamamak için geçmişe bakıp bugünü çözmeye devam edeceğiz.